Girdik şimdi. Exxen'de olunca da abi maç böyle bir yani oradan gel internetten maç izle, çık gel falan.
Yoruyor değil mi?
Aynen. Hoş geldiniz beyler. Hoş geldiniz. Ne diyorsunuz ilk yarıya? İnadına gol. Ya ben bu arada beklediğim ilk yarıydı. Ben tam olarak yani maç öncesi yayınında da benim konuştuğum şey buydu abi. Ben zaten ilk yarıda Lille'in daha iyi olmasını bekliyordum. İkinci yarıda bizim baskıyı kurmamızı bekliyordum. İlk yarıyı gol yemeden bitirmemiz bence iyi bile. Siz ne diyorsunuz? Veysel, senin bir yorumunu alayım.
Ya kardeşim ayağımıza bu kadar fırsat geldi. Ya bu son vuruşlardaki bu beceriksizlik bu ayrı bir seviye artık yani. Bu kadar net pozisyonlar kaçmaması lazım yani. Tamam 2-3 pozisyonda kalecinin çıkardıkları vardı.
Evet.
Yani Dzeko maçın başında at abi o kafayı yani. E sen Maximin sol çaprazdan yakalamışsın yani artık oradan da vur ve girsin yani.
Yapamıyor galiba hakikaten. Yani o vuruş tam top havadaydı, yerde değildi falan da. Yani kötü de vurmadı. Direğin yanından geçti ama gol vuruşu.
Gördüm gördüm evet. Ama yok abi. Bitiricilik yok abi adamda şey yok yani o.
Yani Dzeko da işte maçın başında o dediğin kafa vuruşunu. Baba işte içeri sok bunu. Bak dördüncü gol pozisyonun bu artık Lille eşleşmesinde. 4'te 0 oldu yani.
Ya bir de maçın başı bak hani 38'de 40'ta olsa tamam diyeceğim. Koştu yoruldu bilmem ne. Ya daha dakika 3 yani hani fiziklisin yapılısın 10 numara orta kesmiş adam sana. Vur artık o kafayı. Yani 1-0 önde başlayalım maça.
Ne diyorsun peki genel olarak devreye?
Bence ben olsam direkt değişiklikle başlarım abi.
Kim?
Yani El Nesri'yi alırım abi.
46'da.
İrfan'da
Kimin yerine?
Valla Szymański çok koşuyor. Szymański çıkamadı abi. Çok pres gücü yapıyor.
Aynen.
Yani sadece o basıyor. İsmail yine zaten canlı bomba. Yine yaptı yapacağını.
Yani
Delirtti beni. Yani kafayı yedim kardeşim. Yani ataktayken nasıl öyle bir adamlara asist gibi pas pas verdi inanamıyorum yani. Mert Hakan çıkar bence.
Mert Hakan bir İrfan diyorsun direkt bayağı. Bayağı öyle bir değişiklik diyorsun yani.
Evet, evet abi, evet.
10 numaraya Tadiç diyorsun.
Şunu da anlayamadım abi. Duran topları niye Tadiç'e kullandırdık, Mert Hakan'a kullandırmadık?
Niye? Diğer kanattan Tadiç Mert kullandı korneri.
Bir tane kullandı galiba Mert Hakan. O duran topu mesela var yani. Kısa kullandı. Oosterwolde'nin topuna çarptı.
Aynen.
Öbür adama çarptı. Çıktı. Mesela orada niye abi Mert Hakan kullanmıyor? Bu önde kesiyor.
Beyler ben bu arada tur için şu an çok ümitliyim. Benim şu an beklediğim gibi, ben şu an eminim birçoğunuz ümitsizdir, mutsuzdur. Bir şey diyeyim mi size? Ben şu an çok umutluyum, çok ümitliyim. Benim tam istediğim gibi geçti devre. Tam istediğim gibi geçti demeyeyim de beklediğim gibi geçti devre. Ben Lille'in daha fazla topa sahip olacağını, ilk yarıda daha iyi görüneceğini düşünüyordum. İstatistikleri de açayım şuradan. Şutları gerçi eşitlemişiz de işte topa sahip olma %65-35. Abi bu çok normal çünkü biz Dzeko, Tadic, Maximin şöyle bir üçlüyle rakibe ön alan baskısı yapamazsın. Bak rakip bizi manipüle ediyor. Arkada kaleciyle pas yapıyorlar ki biz çıkalım önde, basalım, arkada boşluk bulsunlar. 10 kere bastıysak 8'inde Spiker şunu dedi. Lille baskıdan çıktı. Aman aman dikkat. Çok kolay çıktılar baskıdan. Sürekli bunu dedi. Yani Alp Özgen şok pres yapmamız lazım diyor da abi bu üçlüyle şok pres falan yapamazsın. Bu üçlüyle ikinci bölgede karşılaman lazım. Ara ara deneyebilirsin durumuna göre, pozisyonuna göre ama dikkatli olman lazım. Çünkü sen bu adamlara önde baskı yaptığında şu üçlüyle o topu kapamazsın. Topu kapamadığında da arkada eksik yakalanırsın. Her defasında eksik yakalandık. O baskıyı nasıl yaparsın? Dzeko'nun yerine En-Nesyri girdiğinde o baskıyı daha şiddetli yaparsın. İrfan Can oyuna girdiğinde biraz daha şiddetli baskı yapabilirsin ama o kadar. Yine acayip şiddetli böyle rakibi çıkarmamak. Onun için Lille'in fiziksel olarak oyundan düşmesi lazım. Ben zaten şunu diyordum. İlk yarıda bu arada fiziksel olarak hiç düşmediler. Ben bu takımın ikinci yarıda bir fiziksel olarak 60'tan 70'ten sonra düşmesini bekliyorum Lille'in. İkinci resmi maçını oynayan bir takım olarak. Orada işte 60'tan 70'ten sonra o baskıyı artırmamızı bekliyorum. Ama onlarda da işte oyuna Zhegrova girecek. Muhammed Bayo girecek. İlk maçta zaten golleri bunlar attı ve attırdı. Orada da o kontra ataklara dikkat etmemiz lazım. Abi heriflerin kontra atakları görüyorsunuz yani ateş gibiler. Bir anda çıkıyorlar. Yok yani Türkiye Ligi'nde böyle bir takım yok yani. Bizim karşılaştığımız bir takım yok. Konferans Ligi'nde oynadığımız hiçbir takım da bu kadar iyi kontra atağa çıkmıyordu geçen sene. Adamlar müthiş kontra atağa çıkıyorlar. Dikkat etmemiz lazım ama o baskıyı, o riskleri 60'tan 70'ten sonra almamız gerektiğini düşünüyorum. Ben tur için gayet ümitliyim. Sizi bilmiyorum. Sizin de bir yorumlarınızı okuyayım. Senin diyeceğin bir şey var mı Veysel bu konuda?
Kardeşim yorumlarına %100 katılıyorum yani. Noktasından virgülüne hepsinde haklısın. Doğru.
Orta saha otoban demiş Utku. Öyle abi çünkü yani abi yani pres dediğin şey, baskı dediğin şey iki kişinin, üç kişinin bireysel yapacağı bir şey değildir. Takım halinde yaparsın o baskıyı. Yani senin santraforun bir yere gittiğinde sağ bekinin alacak konumun da değişmesi lazım. Stoperlerin aldığı konumun da değişmesi lazım. Şu an bizde biraz bireysel baskılar var. Orta saha bomboş kalıyor o yüzden. Nesyri İrfan girecek nokta. Ya ben acilen İrfan Nesyri ben acilen düşünmüyorum bu arada yani. Bu arada bence Dzeko ilk yarı kötü oynamadı. Hiç hoşunuza gitmeyecek bir şey söyleyeyim. Benim fikrim. Bence Dzeko ilk yarıda kesinlikle kötü oynamadı. Ayağına gelen topları gayet iyi kullandı. Çok az top geldi ayağına. Vücuduna kafasına atılan topları da faul almayı başardı.
İyi, iyi servis yaptı.
Top tutmayı başardı.
Evet, iyi servis yaptı gerçekten öyle.
Çünkü abi geriden topla çıkamıyoruz ki. Livakovic, Çağlar, Djiku.
Bir de o Maxi o pası Dzeko'ya atsaydı o goldü o pozisyon. O sıfıra çevirdi ya şeye, Szymański'ye doğru.
Szymański değil miydi arkaya? Ha, Dzeko'ya çevirseydi diyorsun.
Dzeko'ya çevirse bomboştu Dzeko.
Ha, fark etmedim ben de. Yani bence Dzeko ilk yarıda hiç kötü değildi. Ben 60'tan önce Dzeko değişikliği beklemiyorum. 60'tan sonra ben Dzeko En-Nesyri değişikliği bekliyorum. Orada da baskıyı daha da arttıracağımızı düşünüyorum. Yani En-Nesyri çünkü çok, çok fiziksel olarak diri bir oyuncu. O baskıları çok iyi yapan bir oyuncu. Orada artıracağımızı düşünüyorum. İrfan da oyuna girecektir. Tadic Maxi değişikliği demiş Enes. Nasıl yani? Yer kanatları mı değişsinler? Maxi. Dzeko 60'tan sonra pili bitiyor. Normal. Ribeiro itine kırmızı aldırmamız lazım demiş Mustafa Özbek. Ribeiro gerçekten Tadic'i kızdırarak bence iyi bir iş yaptı abi. Tadic gördün mü? Omuz kalkarken göğsüyle vurdu adamı o da.
Göğsüyle vurdu adam 3 adım geri gitti, gördün mü o göğsü vurduktan sonra?
<laughs> Yok, onu görmemiştim. Diye fark etmedim diye.
Abi sinirlendikten sonra Tadic sinirlendikten sonra gerçekten durdurulamıyor.
Abi ilk defa gördük Tadic Fenerbahçe formasıyla şu hırsı rakibe karşı gösterdiğini. Tadic'i ateşlendirdiği için teşekkürler.
Beyler ikinci yarıda değişiklikler, hangi değişikliği istiyorsunuz? Hangi değişiklik olmalı? Bir de varsa skor tahmininiz ikinci yarı için bekliyorum. Osayi, abi Osayi Mert değişikliği mutlaka gelmeli. Mert'in bir de kartı da var. Mert ilk yarı yine savunmada bir defekt vermedi de oradan hücum etmiyor ki adamlar zaten yani. Kanatta adamlar hep sağa kullanıyorlar. Thiago'yu kullanıyorlar. Orada Gudmundsson'la şeyle çok kullanmıyorlar yani. O yüzden Mert'in kanadından bir hücum gelmiyor yani. Savunmada evet bir sorun yaratmadı da ya hücumda da Mert'in bir etkisini görmedik ilk yarıda. Bence Osayi'nin mutlaka girmesi gerekiyor. Szymański bitmiş mi? Nasıl bitmiş baba? Szymański ilk yarının bence var ya en iyisi falandır ya. Puanları bilmiyorum.
Sağda basmadık yer bırakmadı.
6
İnanılmaz koştu. 5 kişilik falan pres yaptı yani.
Abi yani aynen öyle. Durmadan koşuyor, baskı yapıyor, pres yapıyor. Osayi Nesri başlangıç için. Ben 46'da hiçbir değişiklik olmaz beyler. Yani bilmiyorum, Osayi belki girerse girer. En-Nesyri 60'tan önce girmez. Tahminim. Keza İrfan da öyle. O baskıları, o riskleri sonra alırız. Şu an maçta inanılmaz bir atmosfer var demiş Arda Öztürk. Tribünler nasıl demiş Claire Duna. Ben tribünleri beğendim abi. Ben tribünleri hani maçtan önce dedim beyler iyi bir atmosfer çok da beklemeyin diye. Vallahi beni yanılttı şu ana kadar ilk yarıda tribünler. Çok çok iyiydi. Gereksiz besteler, o uzun arabesk besteler yerine ıslık baskı vardı. Sahada da böyle birkaç tartışma olması falan güzel oldu. Tribünleri ateşledi biraz. O açıdan ben tribünleri beğendim. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Veysel sen ne dersin?
Kardeşim katılıyorum sana. Senin dediğin de daha mantıklı. Ben biraz böyle aceleci düşünüyorum. Sağ tarafı ama bence sağ dediğin gibi sağ bekte Mert Müldür'ün hiçbir opsiyonu yok. Yani hiçbir özelliği yok. Sarı kart da gördü zaten. Oraya kesinlikle Osayi lazım abi. Bu arada ben hakemi çok beğendim abi. Hakem Çiçek.
Hakem bu arada bizim İsmail Yüksek'in bariz faulüne devam dedi. O Dzeko'nun offside'a düştüğü pozisyon.
Değil mi o şey değil mi o geldi kalçadan kalça çıkarttı şeye doğru.
Bayağı ayağına, baldırına falan vuruyor adamın İsmail orada yani.
Santos'a. Vuruyor vuruyor. Hakem çok iyi abi. Hakem belli ki tribünlerden falan da etkilenmiş. Atmosfer falan hakemi zorluyor. Daha iyi kullanmamız lazım. E şu atakları sonuçlandırırsak gerçekten ilk yarı 2-0 bile bitebilirdi Rıdvan. Yani o pozisyonları bulduk abi.
Öyle yani. Öyle Dzeko kafayı vuramadı. Maxi kalenin dibinden vuramadı. Hakem bizden ilk defa. En-Nesyri, Dzeko, Tadic, İrfan, Mert Osayi değişiklikleri olmalı. Eğer şans olursa 2-0 tur biz hadi inşallah. GS'liğin Fener çok iyi oynadı. Helal olsun demiş Doruk. Mert çok saçma kart gördü demiş Arday. Tadic 8 numaraya yaptığı faulü de vermedi hakem. Aynen. Maxi kötü demiş Annon. Abi az topla buluştu ve topla buluştu her anı çok iyi kullandı Maxi. Ama az topla buluştu. Yani %35'le topa sahip olduk ilk yarıda. Ve girdiğimiz pozisyonlarda ciddi Maxi payı var. Bence Maxi yani bir de 2'ye 1 oynuyor. Jadon Ferdi gibi çıkmıyor. Benim de beklediğim buydu zaten. Jadon arkada. Bak Jadon Thiago'ya da geçilmedi mesela. İki defa geçmeye çalıştı Thiago. İkisinde de geçemedi Jadon'a. Yani oradan atak yemiyoruz. Jadon orayı kapatıyor ama Jadon hücuma çıkmıyor çok fazla. Normal. Orada Maxi 2'ye 1 kalıyor. Bazen 3'e 1 kalıyor. Ona rağmen iki kişinin arasından geçiyor Maxi. Bence yapabileceğinin maksimumunu yaptı ilk yarıda.
Bu arada Jadon Santos'a adım attırmadı. Yani hani Ferdi'nin o savunma defolarının hepsini açtı yani. Jadon her pozisyonda aldı abi topu.
Aynen. Beyler hadi ikinci yarı skor tahmini. 2-3 dakikamız kaldı zaten. İkinci yarı skor tahmini Veysel. Skor tahmini.
2-0 olsun bizim olsun be.
<laughs> 1-0 Arday, 2-0 Ufuk Akgün 2-0, Gizem'in sesi 3-1. Keşke 1-0 önde kalacaksın dedi. Uğur Akyol 2-0 2-0 2-0 1-0 2-0 1-1 eğleneceğiz geldi. 3-1 1-1 2-0 inşallah 3-1 2-0'lar çok var. 1-0 uzatmada 2-0 yapalım beyler be ha. 1-0 3-3 2-0 2-0 2-0'lar çok. Önceliğimiz 1-0 uzatmaya taşımak olmalı. İkinci yarının başında bir gol değil mi? Ne tatlı gelir be. Şöyle 46-60 arası. Evi arabayı sat 3-1.
Ya bir de mesela taç atıyoruz abi. Jadon uzun taç atıyor. Dzeko arkaya sektirecek belli.
Kimse yok.
Dzeko'nun sektirdiği yerde bir tane oyuncumuz yok kardeşim.
Aynen. Aynen.
Nasıl gol olacak yani? Hani onu ne bilinçle yapıyoruz ki?
Kornerlerde de abi 4 tane korner kullandık. Bir ara üst üste kornerler kullandık. Birine kafa vurabildik sadece. Onda da İsmail berbat bir kafa vuruşu yaptı. Bak ben ilk yarıda da yani kadrolarda da söyledim. Abi bizde kafa vurmaya giden, gol atacağım diye giden bir kimse yok bizde kafa vuruşlarında. Bir tane adam var, o da yedekte bak, En-Nesyri. Yaparsa o yapar o. Kafa vuruşundan ben gol beklemiyorum abi. Çünkü yok öyle bizde hani ben gol atmaya gidiyorum diyen bir adam yok yani. Yaptığımız kafa vuruşları da öylesine kafa vuruşları. İnşallah En-Nesyri atar.
Bu arada Djiku'nun çıkarttığı %100 golü de unutmayalım kardeşim o.
Aa, aynen.
Topuyla. Ben el bile zannettim sonradan hakem dinledi minledi ya.
Aynen. Ben de korktum. Hiç spiker farkında değil anasını dedim.
Topuğun nasıl?
Adamlar el yangını yapıyor. Hakem VAR'ı dinleyeceğim diyor. Spiker hala Mert Müldür falan anlatıyor. Kafayı yiyorum ben orada penaltı mı verecek diye. Allah'tan ayağıyla kurtarmış.
Spiker maç anlatımıyla duygu yoğunluğunu bir arada yaşatamıyor kardeşim. Duygu yoğunluğu %80, maç anlatımı %20'ye düşüyor maç anlatırken.
En-Nesyri girsin hemen atsın kafa golünü. En-Nesyri 60'ta falan girer beyler. Bir de işin uzatması var, onu düşünün yani ihtimal olarak. 46'da almaz En-Nesyri o yüzden. 60'ta falan alır yani. 60-70. Ömer Taş'tan inşallah Dzeko gol atar, golü de sana armağan eder. Şöyle yapar. 3-1 olunca beni çok ararsınız demedi demeyin, tüyo sağlam yerden. <laughs> Allah Allah. Seyirci iyi çok şükür demiş Oğuzhan Sakallıoğlu. Salih Göktürk bize bir 6 bir 8 lazım. Lazım baba da şimdi bu maçın devre arası. Önceden gelmesi gerekiyordu.
Şu an lazım. Şu an mı lazım? <laughs> Şu an oyuna girmesi için mi lazım?
<laughs> Aynen. Ha Mert Hakan da bence biraz temposu şey kaldı. Biraz düşük kaldı. Normal abi yani o da. Adam bir de zaten az oynayan oyuncu. Biraz temposu biraz şey kaldı yani. O yakalayamadı yüksek tempoyu. Ama işte yakaladım mı da sol ayağıyla koyuyordu az daha.
O şey işte Max'in soldan getirip vurduğu topta da o kaptı topu.
Ha ilkinde veremedi orada. İlkinde veremedi önüne. Arada kaldı. Tekrar verdi. Olmadı.
Ya bazen tempo eksikliği zaten bazı pozisyonlarda belli oluyor yani. Hani böyle topu böyle bir çekim mekim derken topu kaptırıyor adam.
Aynen.
3 kişi basıyor aynı anda. Olur ama o kadar olur. O kadar olur.
Olur olur. Beyler birkaç dakikaya başlıyor zaten ikinci yarı. Turu geçersek ikinci yarı maç sonu yayında buradayız. Elenirsek yapmayız beyler. Yalan yok şimdi yani.
Elenirsek 3 gün sonra toparladıktan sonra <laughs> kendimizi 3 gün sonra görüşürüz.
Ha, 2 gün sonra falan yayın yaparız <laughs> elenirsek.
<laughs> Ama inşallah maçtan sonra görüşeceğiz.
Hadi inşallah beyler. Bir sarı lacivert kalp atın çete, bir şey yapın ya.
İnşallah, inşallah.
Sinerji yapalım hadi ya. Geçeceğiz bu turu. Vallahi ilk yarı.
Yapıştırın, yapın totemleri ya. Hadi ya.
Beyler bir sarı lacivert kalp falan atın, bir şey atın. Mavi kalp de olur ya. Beyler. Vallahi bak ilk yarı çok moralinizi bozmayın. Ben inanıyorum gerçekten. Bu turu geçeceğimize inanıyorum.
Hanımlar hadi. Yok mu abi? Sarı lacivert kalp.
İnşallahlar, bismillahlar, dualar, preyler hepsi beyler. İnşallah geçeceğiz bu turu.
Şükür namazları falan. Hadi, adak adayın abi, bir şeyler yapın.
Geldi, geldi, geldi kalpler. Abi Allah için o girsin o top, bana girmesi gerekse bile o top kaleye girsin eyvallah. Hadi beyler inşallah güzel niyetlerimizle bu turu geçeceğiz. İnşallah turu geçersek de maç sonunda tekrar görüşürüz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.